Arkadaşlar hoş geldiniz Palworld oyununa. Şimdi bu oyunda arkadaşlar hiç yapılmamış, denenmemiş bir şey yapacağım yine. Her zamanki gibi ben gerçekleştireceğim bunu. Bunun için ufak bir hazırlık yapmam lazım. Şu inventörümü de boşaltayım şöyle güzelce. Şuraya da yiyeceklerimizi koyalım. Neredeydi? Bir dakika. Yiyecekleri koymadan önce ne yapmamız lazım? Kek yapmak için süt gerekiyor. Şimdi bu işlemleri bir halledelim. Çok enteresan, ilginç, tuhaf bir şey yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlıca bir halledelim arkadaşlar. Bir kalkın, el atın bakayım. Ya da uyuyup uyanalım, sabah yapalım değil mi onu? Bence öyle yapalım. Tamam, şimdi inventörümün fazlalığını buraya atabilirim bence. Bu ne baba? Single shot. Bende single shot zaten yok mu? Ben bunu niye çıkarttım ki üstümden? Ben bunu buraya koy. Şu bombayı, bazukayı falan bırak şuraya. Üstümüze ağırlık yapmasın. Bende hangi top yok şimdi? Sarı ne istiyordu yapmak için? Ona bir bakalım. Buradan değildi, şuradan da. Aa, bir tane meyve biliyorsun. Tamam, bunu yap sen. Kanka oha, 2000 tane ingot mu birikmiş burada? Burada shift'e mipte de artmıyor. Bunun hepsini bir çevir kardeş. Ne yapıyorsun? Siz burada ne yapıyorsunuz lan? Çok fazla, aşırı fazla şey birikmiş. Bak bunlar da çalışıyor burada, güzel. Bundan bir 140 tane yap bakayım. Çünkü 140 tane falan lazım. Buraya bir el atabilir misiniz gençler? Buna kimse el atmıyor şu an. Ben biraz sinirlenmeye başladım ama şimdi. Burada ne oluyor? Burada şeyler birikti mi bir şeyler? Aa, yumurtalar var oğlum, toplasanıza yumurtaları. Ben mi alacağım illa bunu? Ya niye buraya koyuyorsun? Gerizekalı mısın sen? Neyse, sana şimdilik kızmıyorum. Sana acıyorum. Bir şey denemek istiyorum. Umarım işe de yarar. Koyun arkadaşlar. Bu koyundan bende hiç güçlü özelliği olan var mı diyecek. Bunlar bir yıldızlı. Ben gel bakayım. Bir yıldızları bir deneyelim. Daha sonradan belki epey mepey olan olur. Hallederiz. Şimdi diğer koyunu da bir çıkartalım. Ufak ufak kafanızda şekilleniyor değil mi benim ne yapmaya çalıştım? İnşallah şekilleniyordur. Bu kaç? Bu tek yıldız. Şu da bir yıldızlı. Bunu da alalım. Bakalım sen hızlı bir şekilde çıkartacaksın mı? Evet. Hızı nasıl bunun? Bunun hızı yavaş. Siz takılın. Ama bak burada kendi sütü yumurtayı yemeyin de. Tamam, onlar orada takılsın arkadaşlar. Aa, raid geliyor. Nereden geliyor? Oha, on ne lan öyle? Anubis devreye gir. Pompalım nerede? Geri gel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel şuna bir. Oğlum bu vuramıyor ki. Git saldır. Lan bana vurmayın. Ortalık fena karıştı. Kuşumu öldürdüler. Benim kesinlikle buraya savaşacak bir Pokemon koymam lazım. Neyse, bunu geçemezler. Oğlum bir yerleri yakıp yıkmayın da.
Ben şöyle kaçsam orada savaşır mı? Savaşır. Ben şöyle biraz uzak duracağım. Oğlum olacak iş mi şimdi ya? Lan roket atıyor ya oğlum. Roketle geldiler lan. Blizzbolt pek iş yapamıyor gibi ya. Şuna bak, herkesi öldürmüşler. Ha, kaçıyorlar. Kaçırmayın lan. Anubis hadi. Yendik. Yendik ama çok kayıp verdik. Bayağı kayıp verdik ya. Öldü mü herkes? Neyse. Şimdi kaç tane yapabiliyorum bundan? 4 tane mi? Sen bundan yap. Ben şundan 10 tane yap. Pankek yapabiliyorum. Kaç tane yapabiliyorum? Bir tane mi? Bir tane pankek yap. Bayağı iyi bir yemek arkadaşlar bu. Yapsınlar onlar onu orada. Buradan da bize toplam kaç tane oldu? 146 tane bitti mi lan bu? Oha, burayı bitirmiş lan. Burayı bitirmiş. Tamam, güzel. Şimdi kıyafetlerimizi de tamir edelim. Hiç istenmeyen bir şey oldu çünkü. Refined ingot, refined ingot. Yok mu oğlum refined neyi? Varsa burada vardır. Gerçi şu an yapacağım şey için refined ingot'a da gerek yok arkadaşlar. O yüzden önemli değil. Şimdi bunu elimize alıyoruz. Başlıyoruz işlemlere. Dın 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 dın. Şimdi az çok anladınız galiba ne yapmaya çalıştığımı. Güzel. Ama yetmez, bize daha çok lazım. Buradan atsam yakalar mıyım lan? Vallahi yakalarım. Oha, ne güzel attım onu. Evet, %100 dediği için dönüp bakmıyorum bile. Bak orada bir tane daha çağ şurada da var. Atsam belki değil mi? Bakayım. Vallahi alıyorum. Güzel. Bakayım bunu yakalayınca yumurta verecek mi? Verdim. Aa, bazukayla yakaladığımızda itemlerini de alıyoruz. Ne buraya koyun cenneti mi?
Yakala. Az daha. Aa, burada mağara varmış. O mağaraya bakalım arkadaşlar gelmişken. Bunun içinde varsa eğer dungeon'ın içindekileri de alırız. Kimler var burada? Ha, boss alanı buraymış. Tamam. Şimdi buradan çıkmak kolay. Boss'u halledelim mi? Görevimize geri dönelim ha. Neyin boss'u bu? Bu kim bu? Depresso mu? Oo, Depresso reis. Ama sen tek yiyeceksin ki. Dur bakayım. 9 şansı var. Bir durun arkadaşlar. Bir durun bakayım. Aldık bence şunu da. Aynen. Çok saçma bir şekilde boss'u geçtim şu an. Güzel. Ayrı tamam. Kalkın lan. Güzel, bunları da aldık değil mi? Karıyı alamadık mı? Oğlum sakın bana saldırma, öyle bir hata yapma. Bizim mahallenin yanındasın, vallahi dayak yersin. Kırmızı top niye %4 mesela? Bu %20'den falan başlıyorsa değil mi sarı top? Pokemon'ları böyle kaçırıyormuşum gibi. Ben level mi atladım? Ha, görevleri de tamamlıyorum bir yandan şeyler alarak. Vallahi level atladık, şey yapalım o zaman şuna. Stat basalım. Aynen buna basacağım. Şunu da al. Aa, atamadım. Enteresan. <clears throat> Çok iyi. Bayağı bir koyun yakaladık. Şimdi tavukları da alalım bir yandan. Biz saklanıyor muyuz lan? Buralarda var mı bir şey? Tavuk. Kaç top var? 94 topum kaldı. Ne bakıyorsun lan? Gördüğümüz her şeyi alalım mı? Bunu da alacağım. Seni de alacağım. Koyun diye çıktık. Tavuk toplamaya başladık ya. Bize koyun lazım. Hop koyun. Lan tam dibimdeymiş. Hadi gel bakayım şu tarafa. Güzelim. Gelmek ister misin? Tabii ki. Gel bakayım.
Ha, ben level atladım değil mi? Teknolojiden ne açıldı? Bak ona hiç bakmadım. Ne? Oha, o açılmış. Adını söyleyemediğim şey açıldı şu an. Şimdi bu Legendary zımbırtısından istiyor ama ben sana nasıl yapacağım? Bak bir de Hyper Shell var. Bunu yaparız. Bu basit. Civilization Part gerekiyor onun içinde. O kolay. Onu yaparız. Relaxasaurus misil mi? Aç tabii ki oğlum. Kafayı mı yedin lan? Anahtar yok dersen ağlarım. Varmış. Cloud Outfit Schematic. Yürü git lan. Hop bak bunun Burly Body'si var. Güzel. Bunu şöyle şuraya sonra koyalım. Ayıralım. Bir sarı özelliği olan başka var mı? Bunun Vanguard'ı var. Vanguard bunu bilmiyorum özelliklerinin ne olduğunu. Bakacağım. Bunun hiçbir şeysi yok. Niye bu son sayfada? Sen burada olacaksın. Ha, burada sarı bir şey yok. Burada zaten yok. Burada da yok. Burada da yok. Diet lover. Aa, az yemek tüketiyor. Çok önemli değil. Sadistik falan özelliği olan koyunum vardı az önce. Tamam, şu Vanguard'da Burly Body'ye bir tur çiftleştirip bu iki statı birleştirsek mi ya? Şimdi kardeşler. Oğlum çiftleşmiyorsunuz değil mi siz? Oha çiftleşiyorlar. Şunu bir alabilir miyim? Sen gel şuraya, senin hiçbir özelliğin yok. Bak burada Burly Body geziyor tek başına. Sen de hala oraya girme peşindesin ya. Bu tavuk ne yapmış buraya arkadaşlar böyle? Şu kuşları çağırayım da şu yumurtaları toplasın bari. Sen de gel bakayım buraya. Aha bu ikisi de erkekmiş mi? Vanguard. Burly Body. Yok mu dişi burada? Seni damızlık ilan ediyorum. Yumurtasını aldık değil mi bizim? Common egg güzel. O bizden mi başıboş bir koyun mu? Başıboşmuş. Artık bizdensin. Saldır. Oy, mamuta yarı yarıya vurdu. Kardeş neler yapıyorsun sen ya? Buşi misin be? Vallahi billahi şeyden daha güçlü Buşi ya. Anubis'ten. Şöyle suratını atarım bunu, bir kendine gelirsin. Saldır oğlum. Boss'a da tek atmazsın be. Oy. Çok uzaktan vuracak. Senin var ya eyvallahın yok. Aynı benim gibisin. Vallahi o yüzden çok seviyorum seni. Gel bakayım. Bam. Hadi. Güzel. Yumurtaları aldım, ben neler yapıyorum. Şimdi sen bir hatch ol bakayım. Bunda Serious var. Güzel. Sen de bir hatch ol bakayım. Senin neyin var? Bunun bir şeysi yok. Şu Serious verdi. Serious veren dişi ise bu bizim erkek onu bir tur daha çiftleştirebiliriz. Buraya iki tane male. Sen erkek misin ya? Bu erkek misin? Sen çık şuradan ya. Bundan sonra burada çalışacaksın. Oğlum bu da erkek ya. Sen dişi misin? Bu dişi mi lan? Bu, kim bu? Bir tane kekle bir şeyler yapın bakayım hadi. Ben de buraya bir tane şey getireyim. Ne istiyor mu? Egg incubator. Şöyle yapacağız bak şimdi. Close special boss bilmem ne. Bunu buraya koyup cancel dediğimde itemler üstüme geliyor. Şeyden kutudan üstüme çekmiş oluyorum. Daha sonra da bunu buraya koyarsak ne olur? Çok güzel şeyler olur. Bitince mi geldin yardıma gerçek? Lan kırmızı attım hem de boşa attım.
Serious verdi. İnşallah dişisindir sen ye. Şu saldırı yapmanı istiyorum. Evet. Oy be. Bu inek böyle yatacak mı? İnek reis. Bakalım senden çıkan tavuk senin gibi olsun mu? Nerede? Her inşallah özellikle bir şeydir. Vanguard ve Workaholic verdi. Çok güzel. Çok güzel. Dişi misin peki? Şu. Ne? Dişi. Vallahi dişi. Şu an çok mutluyum. Onu var ya mükemmel yapacağız ya. Buraya tanımlandın artık. Yapacak bir şey yok. Sen özel olan mısın? Aynen. Serious. Gel bakayım. Ciddi koyun. Koyun çok ciddi. Şöyle atalım. Aynen. Şimdi size ben bir adet ne vereceğim? Kek vereceğim. Tamam. Siz orada takılın. Şurada iki tane başıboş gezen koyun gördüm. Belki onların da özelliği vardır. Ver bakayım. Brave. Cesurmuş bu da arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda istediğimiz Pokemon oluştu. Vanguard, Presence ve Runner özelliğine sahip. Runner çok hızlı hareket etmesini sağlıyor. Bu yuvarlanan bir şeydi sanırım koyun. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Tambal. Şimdi hain planlarımızı gerçekleştirmek için base'imize geri dönüyoruz. Gerçi base'ime, aynen base'ime geri dönmem gerekiyor. Şu aleti kullanacağım. Muhtemelen sayısı yetmeyecek ama en azından başlamış olacağız. Şimdi şunu kullanacağımız için bunu koyup 4 adet koyunu feda ediyorum. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bir yıldız aldı bu, değil mi? Şimdi tekrar bunu seçip bu sefer kaç tane? 16 tane koyunu feda edeceğiz. 5, 6, 7, 10, 11. Hop. Şöyle. Evet. Şimdi 16 tane koyunu da bunun için feda ettik. 139 oldu şu an hata. Şimdi tekrar bunu seçiyoruz. Bunu devam ediyoruz. Bu sefer 32 tane falan feda etmem gerekiyor. İnşallah vardır o kadar. Hep koyun olmuş burada. Tamam. Şu an tamamlandı dedi. Şimdi 3 yıldız oldu ve 145'e çıktı hata. Şimdi bunu tekrar seçerim. Hani koyunlarım yetmedi arkadaşlar. Bir 40 tane falan yeniden evcilleştirmemiz gerekiyor. Yakalamamız gerekiyor yani daha doğrusu. Şimdi uyuyup uyanalım. Şu yakalama işlemlerini gerçekleştirelim. Topum yetiyor mu peki? 37 tane var. Armorumu tamir edecek malzeme çıkar mı?
Buraya koy. Ekmeği al. 6 oldu. 6 tane kaldı yani. Hop. Gel bakayım buraya. 5. Güzel. Aha 4 3. Yaklaşımda atayım da topumda 5 tane kaldı tam. 3 2 1. Oha bayağı bir bulduk lan. Artisam martisam oğlum acayip özellikler gelmeye başladı ama kullanmayacağız. 1. Hadi lan bir tane. Tam da bir topum var. Aha bir tane burada. Tamam. Ben şöyle atayım da. Şu an galiba yeterli sayıda koyunum var. İnşallah vardır. Şimdi ilk 4 yıldızlı Pokemon'umuzu koyunla yapacağız arkadaşlar. Sonra koyun deneyeceğiz tabi. Bu bizim kullanacağımız Pokemon. Hepsini şöyle hızlıca bir seçiyoruz. Burada bayağı bir Pokemon var. Koyun var daha doğrusu. 30 35 38 kaç oldu? 45 52 55. Hop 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 hop. Tam sayısı kadar bastık. Evet. Evet. Şu an arkadaşlar Pokemon'umuz 4 seviye ve 152 atağı var. Gayet sağlam bir Pokemon bu arada. Çok güzel bir Pokemon. Çok güzel bir Pokemon diyorum pardon. Çok güzel bir pal. Şimdi onu bir dakika kardeşim. Topa geri girer misin? Bunu üstümüze alalım. Bunu alırken Anubis'i bırakalım. Anubis zaten ben çok sevemedim. Şimdi buna hızlıca bir level atlatmak istiyorum ben. Hızlıca bir level atlatmak için de bu kardeşlerini öldürürsün. <laughs> Kaç level olmuş şu anda? Aa, bu level atladı bile zaten. 190 hata var arkadaşlar. Yani enteresan. Gel şuraya. Tava saldır. Oo, 433 vurdu. Oo, sen bayağı iyi vuruyorsun ha. Güzel. Kaç oldun? 8. Şimdi şöyle yapacağız. Sen geri geleceksin topa. Sen gidip mamuta saldıracaksın şimdi. Gel. Sen değil oğlum. Buşi. Buşi şu. Hallet de şu koyunu bile atlatalım. Hadi Buşi. Hadi canımın içi. Mamut kaçıyor zaten. Çok saçma.
11 oldu koyun. 24 oldu. Aferin buşu. Buşu katliama devam. Gel benimle. Saldır buşu. Yok ettim. Bunu da ben öldüreyim. Kaç oldu? Hala 24. Bizim boss kesmemiz lazım seri seri. Şunu kesersek bayağı eksik gelir bundan. Hadi saldır bir şey. Ben pompalıyla gayet iyi vuruyorum. Buşi de sağlam vuruyor. Headshot'tan iyi damage yiyor bu arada. Son öldürüşü bu şeye yaptıralım. Hadi Buşi. İşte bu. 38 oldu gördüğünüz gibi koyun. Çok fazla level atladı bir anda. İnler aşağıya. Öl. Pompalı değil ki anasını satayım. Füze gibi. Sen benimle ilgilen. <laughs> Al. Hala 38'de var mı? Göreceğiz. Yok mu lan bu? Nerede o? Heh geldi. Koyunuma karşı ne yapabilirsin ki? Saldır oğlum. Oha koyuna bak. Deme içemiyor koyun. Oğlum o attığın siki. Oy! Sen neler yapıyorsun? Sniper gibi lan. Oha. 1805 vuruyor arkadaşlar koyun. Power shot. Implode. Elektrik bulb. Implode 230'muş. Ata. Oha. Vallahi ne diyor? Vallahi kullanılıyor. Ben şununla Ignis Spirit'i değiştirmeni istiyorum ya. Hem de bunu kendi koyun arkadaşına karşı yapmasını istiyorum. Yap. Saldır şunu.
Kendini mi öldürdün sen? Şu Ignis Spirit'i oyunda kullanabiliyor muyuz ya? Şu implode özelliğini bir değiştirelim. Şey koyacağız. Başka bir skill bulayım hemen şuradan. Kendini patlatması çünkü çok sıkıntılı. Olmaz. Bunu kabul edemeyiz. Elektrik bal var. O zaten bende vardı değil mi? Aynen. Başka ne var burada? Başka yok. Şuralarda bir yerlerde ben bir sürü skill bulmuştum ya. Aquagun var. Geç. Bu da mı İngiliz Spirit? Spitfire. Boşver. Ice Missile var. Geç. Böyle enteresan bir şeyler yok mu ya? Implode da güzel. Kendini patlatması güzel de. Kendini patlatınca bir daha kullanamıyorsun işte. O sıkıntı. Burada da yok. Burada da yok. Yok. Burada var mı? Burada da yok. Şurada var galiba. Ne var burada? Dragon Cannon var. Flame Arrow. Bunu Flame Arrow kullanalım. Burada var mı skill? Machine Gun. Geç. Alevli yapalım. Ne koyalım? Aynen. Şu alev özelliğini kullanalım. Gel buraya. Tamam. Şimdi partiden şuradan şu patlamayı şuna değiştireceğiz. Artık kendini patlatamayacak. 516'da hata var. Yani 39 olmasına rağmen Hellzephyr yakın hata var. Bosslardan daha çok hata var koyunun. Koyunun hata muhteşem arkadaşlar. Şimdi bunu da canını yükseltmek için ne yapıyorduk? Şunu şöyle bir yere atıyorduk. Yerde misin sen? Aynen. Şuraya tombat alıyoruz. Bunu alıyoruz. Geri geliyoruz. Tombat'la bunu değiştirdiğimiz zaman canı full oluyor. 10 numara. Şimdi son olarak da şu yeni özelliklerini bir test edelim. Yüksek bir yaratıkta. Yüksek yaratık denilince aklına geliyor? Mamut geliyor tabii ki. Koyunu bir mamutla test edeceğiz arkadaşlar. Boss olan mamutumuzla. Gel buraya oğlum. 39 level koyun şu an. 44 falan değil. Ben 44'üm. Yani mamutun leveline yakın ama mamut kadar değil. Belki vurmayabilir o yüzden. Ama onu 44 yapmak çok uzun süreceği için onunla uğraşamam şu anda. Ama biz mamutu öldürdüğümüz için mamut yok şu an değil mi? Güzel.
Şuradan şöyle bir geri ışınlanıp uyuyup uyanalım. Mamut gelir bence. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hop sleep, yat bakayım. Geldi mi lan mamut? Buraya kadar uçmamak için şuraya gidip geri geliyoruz. Hah, gelmiş mamut. Güzel. Şimdi 4309 ata var bu kardeşimizin. Koyunuma karşı ne yapabilirsin ki? Hadi bakayım mamut. Saldır oğlum. Leveline göre çok iyi vuruyor bu arada. Oy! Rayman Rock çok güzel vurdu. Elektrik de güzel vuruyor. Aynı levelde olsalar var ya keser bizim koyun mamutu. Seni bir geri alıp geri atacağım şimdi. Şöyle. Beni bırakıp koyunumla ilgilensen. Sen çok güçlüsün ya. Ama skill'lerini değiştireceğiz arkadaşlar. O üflemeyi değiştireceğim. Koyun öldüren mamut yaptık arkadaşlar. Harbiden koyunu öldüren şey, koyun diyorum pardon, tersi. Mamut öldüren koyun yaptık. Acayip güçlü oldu. Aferin lan sana. Şerefsiz. Ya seni bir mıncıklayayım. Mıncıklayamıyor muyum? Evet arkadaşlar, amacımıza ulaştık. Bitirdim şu an bu bölümü. Bölümü bitiriyoruz daha doğrusu. Bu video için çok uğraştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yapmamı, güçlendirmemi istediğiniz Pokemon'lardan varsa eğer yazarsanız hallederiz. Ama siz yazın, en çok beğeni alanı da ben geliştireyim, şey yapayım. Böyle bir etkinlik yapalım. Bu arada bu videonun büyüsüne kapılıp da beğenmeyi ve abone olmayı unutmuş olabilirsiniz. Onu hatırlatayım size. Tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.